Bugün de Yasin Bey'le beraberiz. Fotoğrafçılığı konuşacağız, dış çekim, iç çekim. Burada her şeyi konuşacağız efendim. Sizin ve benim merak ettiğim soruları yanıtlayacak kendisi. Ama önce kendisini tanıyacağız. Yasin Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok sağ olun. Tanıyalım sizleri biraz.
Ben Muş Bulanık Dokuzpınar köyünden doğumluyum. Yaşım 25. Mesleğimi severek yapıyorum. Aşkla yapıyorum.
Mesleğimi severek yapıyorum derken tam o noktada gireceğim araya. Çünkü genç bir girişimcisiniz.
Hı hı.
Ne kadar zaman oldu bu sektöre girişiniz?
Yani hemen hemen 2012-2013'ten beri girdim ben. Daha önce abim yapıyordu bu işi. Sonra da gitgide bize öğretti bu işi. Biz de yapmaya çalıştık. Bu yerlere kadar geldik.
Sertifikalarınızdan biraz bahsedelim istiyorum. Taçlandırmışsınız sonuçta.
<laughs> Teşekkür ederim. Daha önce Antalya'ya gittim ben. 2016'da eğitimlere katıldım. Orada özgüven kazandım aslında biraz daha. Ondan sonra gelir gelmez biraz daha yapmaya çalıştım aslında. Yani makine aldım elime, boş boş çektim sürekli. Sürekli doğayı çektim. Sürekli boş yerleri çektim. Ta ki en iyi açıyı yakalamaya çalıştım mesela. Daha iyi şeyleri yakalamaya çalıştım. Zaten 2016'dan sonra biraz daha tanındım ben. Hani daha sonra ismim çıktı. Millet beni tanıdı. O zamandan sonra yapmaya çalıştım. Çok şükür elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ve hatta daha da yapacağım inşallah. Bizim buradaki faaliyetler genelde hani dış çekim, daha çok dış çekim üzerine çalışıyoruz. Eskiden stüdyo vardı. Stüdyo üzerine çalışıyorduk daha önce. O eskiden daha kolaydı aslında. Şu an dış çekim biraz daha zorlaşmış. Mesela ta ki buradan Mardinlere kadar çıkıyoruz. Batman'a kadar çıkıyoruz. Sırf bir dış çekim için. Düğün öncesi çekiyoruz. Yeni doğan bebekler için. Ondan sonra sünnet fotoğrafları çekiyoruz. Bu tür şeyler yapıyoruz. En güzel günlerinizi, en güzel karelerinizi ölümsüzleştirmek için bizlere ulaşmasını istiyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız.